Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Allah nasip ederse bugün 63. söze ulaşmış bulunuyoruz. Bugünkü sözümüz İmam İbn Kayyim rahimahullah'ın şu güzel sözü olacak. Allah nezdindeki değerini bilmek istiyorsan gönlüne ne düşürmüş ona bak. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, bize verilen yaşamı nasıl kullanıyoruz? İçini nasıl dolduruyoruz? Nelere gönül koyuyoruz? Nelere ilgi duyuyoruz? Kalbimiz en çok ne için atıyor? Dilimiz günlük en çok neyi anıyor? Aklımız en çok kiminle meşgul? İşte bu soruların cevabı kardeşlerim, Allah indindeki değerimizi belirliyor. İnsanın hayatta değer vermesi gereken en önemli değer muhakkak ki Allah nazarında görmek istediği değerdir. Şayet Allah kulunu hakkın ve hayrın hadimi eylemişse, hakka ve hayra yönlendirmişse, büyük bir ödülle ödüllendirmiş demektir. Şayet kulunu hakka ve hayra çağırmasına rağmen kul bu talebe olumsuz karşılık verip hakka ve hayra düşmanlık etmiş ise kaybetmiştir kardeşlerim. Ey kardeşim, işte İbn Kayyim rahimahullah bize bu cümlesinde bunu öğretiyor. Allah nezdindeki değerini bilmek istiyorsan gönlüne ne düşürmüş ona bir bak. Yani Allah seni nerede kullanıyor onu bir sorgula. Hayatına bir bak ve buna kendi kararını kendin ver. Ey kardeşim, bak kalbine, bak ameline, bak sözüne, bak işittiklerine, bak takip ettiklerine, bak hayranlık duyduklarına, bak nefret ettiklerine, bak uğrunda yorulduklarına, bak aklının en çok meşgul olduklarına, bak yüreğine bak, ahlakına bak, biriktirdiklerine bak. İlgilerine, tercihlerine bir bak. Şayet bunlar hakka ve hayra dair ise, seni onlara sevk edense kurtuluştasın, değilse hüsrandasın. İbn-i Kayyım bu sözünde bize bu hususları öğretiyor. İlgimiz, tercihimiz, merakımız, nefretimiz, sevdiklerimiz, düşmanlarımız bizim kişisel karakterimizi, inancımızı, amelimizi belirtir. İnsan dünyada Allah'ı razı edemeyip göçtükten sonra dünyasını boşa yaşamıştır kardeşlerim.
Razı ederek göçmüşse de rızasını kazanmıştır. Bazen iman ehli sevdiklerimizden birini yahut inkar ehli sevmediklerimizden birini kaybedince derin derin düşünürüz. Sevdiğimizin karlı gittiğini, sevmediğimizin ise kaybettiğini görürüz. Kendimize ders çıkartırız. Onlar da dünyamıza bir rota çizer. Hakikatte Allah onlar üzerinden bize düşünme fırsatı vermiştir. Onlar üzerinden kendimize çeki düzen imkanı hazırlamıştır. İç muhasebe duygusu ve ihlası kuvvetli mümin yaşadığı o anı hayra dönüştürür, hakka çevirir. Daha güçlü mümin olma yolunda adımlarını çoğaltır. Ey kardeşim, dünyadaki sözün, tavrın, ilgin, merakın, tercihin, nefretin, düşmanın, dostun Allah nezdindeki değerini belirler. Onlar sana Allah katındaki konumunu keşfetmen için birer ipucudur. Sen hakkın ve hayrın peşinde gidenleri seç ki Allah nezdinde değerin olsun. Aksi halde hüsran kapındadır. O halde ey kardeşim, Allah indindeki değerini bilmek istiyorsan seni nerede kullandığına bir bak. Seni Kur'an okurken mi kullandı? Onu tefsir ederken mi kullandı? Seni hadis okurken mi kullandı? Onu şerh ederken mi kullandı? Namaz kılarken, oruç tutarken, zekat verirken, hacca giderken, hayır işlerken, ilim öğrenirken, fakiri kollarken, malını hayırda infak ederken, anana babana iyi davranırken mi kullandı? Şayet evet ise güzel bir hayatın içindesin. Hayır ise kötü bir hayatın akıbetin içerisindesin. Rabbim senin her şeyinse sen de onun her şeyisin. Yani değer verip sevdiği, koruduğu bir varlıksındır. Allah Subhanahu ve Teala bizi salihlerden kılsın. Rabbim hakkın ve hayrın yolunda kullanmayı bizlere nasip eylesin. Allah Subhanahu ve Teala bizi batılın ve şirkin ve küfrün ve haramın, masiyetin yolunda kullanmasın. Rabbim dünyada da aziz, ahirette de aziz müminlerden eylesin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfiruke ve etûbü ileyk.